<coughs> Hangi cips lezzetli? Şarkı niye bitti ya? Gibi.
Yine yoksun
Yine yoksun
Ya
diye.
niye?
enstrümantaline sağlık be.
Ya şu Pringles'ın yeşiliyle şu aynı ha. Bunu bence bir şey yapmamız lazım.
Şeyler.
Aa, o sıkıntı olacak.
Evet.
Diyetisyenim gökkuşağı yiyin demek demiştir.
Yanlış anlamışımdır.
Mide yanmasına engel antiasit sponsorluğunda burada artık Reni mi gelir, Tahsin mi gelir, kim gelirse. Merhabalar. Siz istediniz, kimse istemedi. <laughs>
En fazla sevdiğim cips bak Doritos'un şeyi var ya, ayak kokulusu diyorsunuz. Bak buradan bunu çok severim. İşte, oğlum ben hepsini seviyorum. Şunu bilmiyorum. Şu Kuana mı Kiona mıdır nedir onu yemedim bilmiyorum. Lay's ketçapları şey yapmıyorum, sevmiyorum. Ketçaplı şeyleri sevmiyorum. Aa bunu gördüm geçen ama almadık. Trüf mantarlı falan bir şeydi. Pringles'ları zaten seviyorum.
Biz istedik.
Cipsi, cips yemeyi bırakamıyorum. Ben çok seviyorum ya.
Gofretten sonra sırada hangi cips var?
Orkun hoş geldin.
Burada masraftan da kaçınmadık.
Lay's nareli.
Yerlisi olsun, yabancısı olsun, sadesi olsun, çeşnisi olsun.
Hmm. Yenir.
Çeşit çeşit cips dizdik buraya. Bugün de en sevdiğimiz cipsi seçiyoruz.
Yine yiyoruz.
Bar <laughs> Yine yiyoruz.
Hadi tadıma geçelim ya.
Hadi tadıma gelin.
Tadıma daha çok var bu yol çetin.
Nasıl var ya?
Yemediğim ama merak ettiğim var.
Canga.
Heh.
O yüzden
Ay çok severim. Bu çok güzel. Bunu var ya. Syna bir gömüyor bunu. Merhabalar Aydın, hoş geldin. <laughs> Syna paket paket alıyordu bunlardan.
Cheetos fıstıklı favorimdir.
İki bu. Oğlumla favorimizdir. Sağlıklı şeylerle besliyorum çocuğumu. <laughs> Süt mısırlı çereza.
Kardeşim e, isim kapalı bit atmayın bana, rica ediyorum. Lütfen.
Pringles'dan e, yeşilciyim.
Rica edeceğim.
Turuncu neli onu bil- bile bilmiyorum o kadar.
E, Lay's fırından. Üçüncüsü çereza.
Aa bu çok güzel, bu çok iyi.
E, dördüncüsü biftek ve soğan aromalı. Mangal sevgimden <laughs> dolayı.
Wow.
E, beşincisi de çereza'nın neyli bu?
Aa bu çok iyi. Soğanlı peyniri çok iyi.
Peynir ve soğan.
Bu var ya aşırı iyi bu arada.
Yine peynir ve soğan çek, şey gittim ama peynir ve soğan.
Ha.
Şeyi bak çok çocukluk favorimdir.
Ay çok iyi bu.
Ee, biftekli şey Cheetos. Dört oldu. Ha Alaturka ya. İyi ki hatırlattın.
Oh bu var ya abi haşhaşlı.
Alaturka. Arkadaşlar şunlar falan bilmiyorum ki yani.
Ben de bilmiyorum onu.
Yani hayır bir günaha gireceksin. <laughs> Bari bir değsin yani hani.
Tabii ki Ruffles sade. Lay's fırından. Aa, Doritos yeşil. Ama yani yer yer turuncu da oluyor. <laughs> Fukara cipslerini seçtim.
Turuncu turuncu turuncu.
Bir de bir Pringles seçeyim. Pringles yeşil. Arkada kuyruk oluştu yalnız. <laughs> Gittikçe kalabalıklaşıyoruz. Bak bana da benziyor. Kafa yuvarlak, bıyıklı.
Hadi yiyek ya. İstanbul'dan geldiğimde dedim ki e, Bozda Holesiruna ne soru for scream demiş. Eyvallah, çık çık geliyorum. Niye Türkçe yazmıyorsun kardeşim? Korktum beni bir daha. Şöyle e, dedim ki gel İstanbul'dan dönerken ben dedim bundan sonra sağlıklı besleneceğim. Kilo alıyorum, yemeyeceğim. Öküz gibi oldum dedim. Ama şundan sonra cips yiyeceğim abi. Rüzgar ikinci ayımızı kutlamış. Holmes ikna ettim. Nasılsın? İyi yayınlar abla demiş. Hoş geldin Rüzgar'cığım. Ben yerim bu arada. Pringles'ın orijinali çiğdem cips ne lan? Of.
Ekşi kremalı ve soğanlı. Bence çünkü soğan ve sirke cipsi acayip yakışıyor. Onunla iki Pringles'ı kendi arasında karşılaştırıyorum.
Cipsiz olmuyor bu arada ya.
Tabii ki sour cream and onion.
Bunu sona saklayacağım. Çünkü bunları yiyeceğim. En son bunu ağzımda kalsın istiyorum. O yüzden bu, bu kardeşimiz burada kalsın.
Fıstıklı mı o? Ay size bir şey söyleyeceğim. Cheetos'un peynirlisi de var. G T A'dan yeni çıktık canım benim. Cheetos'un bir de peynirlisi var, biliyor musunuz onu? Ben öyle fıstıklınınki gibi. Abi o da çok iyi değil mi ya? O da çok iyi. Bu ne? Fesleğenli patates cipsi.
Yani patates işte. Bu da aynıdır diye düşünüyorum. Yemeyeceğim.
Aa öyle yok.
Ya aynısı, biri fesleğenli, bir şöyle.
Bu ne oğlum? Ben bu markayı bilmiyorum.
Büyük var ya.
Bilmiyorum Rüzgar'cığım.
Humuslunun şekli çok hoşuma gitti. Çünkü bunu böyle bir şeyleri içine <laughs> alıp çok güzel yiyebilirsin yani böyle bir haydariye bandırıp falan.
Humus cips mi? Oy haydari.
Aa, çok güzel.
Bunun bir tadı yok ki. Bunun bir tadı var mı?
Oo.
Bunu gerçekten merak ediyorum. Humuslu ve deniz tuzlu.
Virtuel'cim yüz bit gönderip ördek satmış, eyvallah.
Tatsız, tuzsuz, güzel, sağlıklı. Sağlıklı atıştırmalık diyebiliriz buna.
Selamlar selamlar, hoş geldiniz.
Ama cips diyemeyiz.
Genellikle bir tadı tuzu yok olarak yorumlandı. Ama ben ilginç bir şekilde bunu seviyorum ve o kendimi rahatlatmak istediğim zamanlarda da tercih edebiliyorum. Ama bunun da fiyatı
Bak size bir şey soracağım. Gerçekten bak ben mesela bir şeye canım sıkkınken, bir şeye üzülmüşken <coughs> selamlar selamlar, hoş geldiniz. Aa iyi geldi. Hep beraber. Ben aşırı mutlu oluyorum cips yiyince ya. Kendimi çok iyi hissediyorum. Sizde de oluyor mu? Hep beraber arkadaşlar, teşekkür ederim.
tabii uygun değil.
<laughs> Ciğerim çıktı. Bu truflu.
Aa, enteresan. Enteresan ama ölmedim. Şey.
Teşekkür ederim.
Hmm.
Oo.
O kadar mı kötü lan? Ufku'nu iki senedir niye bir almamışız ya? Bozda iyi yaşa abla deyip yüz bit göndermiş.
Unutmak isteyeceğin kadar iyi.
Eyvallah.
Gel. Yani bunu bonfilenin yanına koyup da yiyebilirsin.
Oha.
Güzel.
<laughs> Görüşürüz Rüzgar.
Bir tık tuzlu. Ama mesela Erkan'ın yaşadığı o sonradan bunlar bana olmadı.
Sen güzel dedin oğlum.
Çiğdem. Çiğdem'in kalınlığı güzel. Diğerlerine göre çok daha az tuzlu. O yüzden kimsenin eli gitmiyor buna. Yoksa bu bayağı evde patates yapmışsın gibi.
Ay çok severim evde patatesi.
Yaptım. Ama yani değmez. <laughs> Bu da güzel. Bir tık kuru geldiler. Peki size bir şey soracağım. Bunu bilen var mı?
Oğlum bir şey söyleyeceğim ya.
Mesela ekmek sertleşiyor.
Oğlum canım çekti lan, millet cart curt cips diyor, nasıl satayım ya, ne bu yemelerini mi izleyeceğiz?
beş puan. Şimdi bir de jüri özel ödüllerimiz var. Arkada otururken biten cipsler.
Bu dolu paketi.
Ben bunu da bunu da hiç yememişim. Bu, bunda bayağı mühendisler hani böyle süt mısır da yer böyle hani sorarsın ya mısırı. O tadı yapmışlar.
Şunlarda kodlar var.
Hı, o kodları ne yapıyorsun?
O kodlar uygulaması var. Oraya giriyorsun.
Ya ne kodu ya, ay canım
Ha bak onlar var ya.
Bu lezzetli arka
cips çekti ya.
Baklava tadında diyorlar.
saç.
Ben de böyle video çekeceğim ya. Ben YouTube'a yöneleceğim abi ya. YouTuber şarkılarına tepki.